Devletin istediği dini ortaya koyuyorsun. İstemediklerini konuşmuyorsun. Lüks bir hayat yaşıyorsun. Ondan sonra da doğruları konuştuğu için hapse atılan kimseler, işte bize laf söyledikleri için Allah tarafından cezalandırıldılar diye bize de Allah'a da iftira atıyorsun. O dediğin mahkemelerden de beraat ettik. Şimdi söyle bakalım, suçlu olduğumuz için mi hapse girmişiz yoksa zulme mi uğramışız? Hadi konuş, işbirlikçi. Cübbeli Ahmet resmi hesabında demiş ki, ne hikmetse başlarına bela gelecek ve hapse girecek olanlar önce bizim caminin avlusuna işiyorlar. Ondan sonra belayı buluyorlar. Benim de adımı zikrediyor. Bir sürü isim veriyor. Fatih Altaylı'nın da adını veriyor. Onu eleştirmişiz, bir şey söylemişiz. O yüzden Allah bize kızmış. Hani Allah'ın velisi ya arkadaş. Hani Allah dostuymuş ya. Vallahi benim bildiğim Cübbeli, sen Perinçek'in dostusun. Perinçek'in dostu olan da Allah'a düşmandır. Senden Allah dostu olmaz. Ancak Perinçek'in dostu olur. Ve ona bir laf söyleyenler hapse atılıyormuş. Bu senin Allah dostu olduğundan değil de senin devletin adamı olmandan kaynaklanıyor. Devlet kendi adamına laf söyletmiyor. Çünkü bu devlet senin üzerinden bir proje yürütüyor. Bu devlet senin üzerinden insanları dinden, imandan soğutuyor. Devlet içindeki İslam düşmanları. Sen gerçekten Allah dostu olsaydın bu laik Kemalist düzen seni de hapse atardı. Seni televizyonlara da çıkarmazdı. Senin gibi işbirlikçileri işbirliğinin bedelini ahirette ödeyecek. Sen bu paraları nasıl kazandın? Sen şu servetinin bir hesabını verir misin? Bu yazdığın o hurafe kitaplarla mı kazandın bu kadar parayı? Hadi konuş, işbirlikçi.